Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yetişmiş, donanımlı, enerjik gençlerle ve gönlü hiç yorulmayanlarla Türkiye Cumhuriyeti'ni yirmi yılda yüz yıl ileriye taşıdıklarını söyledi.
Bizim gençliğimizden, hatta çocukluğumuzdan beri bu potansiyel övülür ama bunlardan yararlanmak için neredeyse bir çivi çakılmazdı. Bizler sizler gibi yetişmiş, donanımlı, enerjik gençlerle ve gönlü hiç yorulmayanlarla Türkiye Cumhuriyeti'nde yirmi yılda yüz yıl ileriye taşıdık Türkiye Cumhuriyeti'mizi. Bizler iki bin yirmi üç hedeflerimizi belirledik. Bir bir hayata geçirdik. iki bin otuz beş iki bin elli üç için planlarımızı bugünden hazırladık. Siz yirmi yıllık iktidarımızda temellerini attığımız büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını iki bin elli üç vizyonuyla taçlandıracak gençlersiniz.
Yıldız Teknik Üniversitesi Bahar Festivali iki bin yirmi iki kapsamında yapılan Mobilite Vizyonu iki bin elli üç programında konuşan Karaismailoğlu, iki bin elli üçe gelindiğinde üretime iki trilyon dolarlık, milli gelire de bir trilyon dolarlık katkı sağlanacağını belirtti.
Tabii biz bugüne kadar tam yirmi yılda tam yüz yetmiş iki milyar dolarlık yatırım yaptık arkadaşlar. Bu yüz yetmiş iki milyar dolarlık yatırım sayesinde yirmi sekiz bin altı yüz elli kilometreye çıkan bölünmüş yol ağımız, on üç bin yirmi iki kilometre uzunluğundaki demiryolu ağımız, elli yediye çıkan havalimanı sayımız, yine iki yüz on yediye çıkan limanlarımız hakikaten ülkemiz ekonomisine yüz yetmiş iki milyar dolarlık yatırımla tam bir trilyon dolarlık üretime katkımız oldu. Yine milli geliri de beş yüz milyar dolarlık katkımız oldu bu yatırımlar sayesinde. Yani iki bin elli üçe geldiğimizde tam yüz doksan sekiz milyar dolarlık bir ulaştırma altyapısı, e, yatırımını tamamlamış olacağız. Bunun sonucunda yüz doksan sekiz milyar dolarlık yatırımla üretime tam iki trilyon dolarlık katkı sağlamış olacağız ve milli geliri de tam bir trilyon dolarlık katkı sağlamış olacağız yüz doksan sekiz milyar dolarlık yatırım sonucunda.
Karaismailoğlu burada gençlere de bir müjde verdi.
Sizlere önemli bir müjde vereceğim şimdi. Ülkemizin ilklerinden bir onu Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yapıyoruz. Yıldız Teknik Üniversitesi kampüsünde beş G'yi kuruyoruz. Bundan sonra Yıldız Teknik Üniversitesi kampüsü de beş G tek, e, test alanı olacaktır. Burada da üniversitemizle birlikte ortak çalışmalar yapacağız bu alanda.